Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin. Allah'ın selamı, bereketi, rahmeti hepimizin üzerine olsun değerli kardeşlerim. Kötü ahlaklardan nasıl kurtulabiliriz? Ahlaksızlık var ise bundan nasıl kurtulabiliriz? Çevremizde mutlaka böyle kişiler vardır. Bunların anneleri, babaları, sevdikleri, tanıdıkları üzülüyorlardır onlara. Peki nasıl dua etmeleri lazım? Kişi kendisinde olan kötü ahlakı da bilebilir, ahlaksızlığı da bilebilir. Bunlardan kurtulmak ister. Nasıl dua etmesi lazım? İnşallah bunu öğreneceğiz. Ya Rahmane kulli şeyin ve rahimehu ya Rahman. Ya Rahmane kulli şey ve rahimehu ya Rahman. Ya Rahmane kulli şey ve rahimehu ya Rahman. Ey Rahman, ey her şeye çok acıyan, merhamet eden ey Rahman. İnşallah bu duayı yapalım. Bu isimle Rabbimize yalvaralım inşallah. Bunu 370 defa okuyabiliriz. 500 defa okuyabiliriz. 13.000 defa okuyabiliriz. Artık gücümüz nispetinde niyetimiz tabii ki öyle olacak. Yani kötü huylardan, ahlaksızlıktan kurtulma manasında olacak. Yahut kimin için okuyorsak bu niyette olacağız. İnşallah bu şekilde Rabbimize yalvarırsak Rabbim bizleri muhafaza eder. İnsanın bir özelliği de çalışma zamanı, iş zamanı ne yapar? Kaytarır. Tembellik yapmak ister, ense yapmak ister, yan gelip yatmak ister. Görevler, vazifeler hatırlatıldığı zaman yan çizer. İnsanın doğası böyle bir özellikte. İnsan tembel olarak adeta yaratılmış fakat bununla mücadele etmemiz lazım. Çalışkan olmamız lazım. Bunun için dünyaya gönderildik. Sınava tabi tutuluyoruz. Ne kadar çalışırsak o kadar büyük mükafatlar, ödüller ahirette elde edeceğiz. İşte böyle bir fıtratımız var. Yani dini noktalarda da böyle. Yani kişi işte ibadetlerini aksatıyor, namazını, niyazını aksatıyor, zikirlerini, tesbihlerini aksatıyor, haramlardan, günahlardan, isyanlardan, nankörlükten uzak duramıyor. Ama cennetin en üst makamına çıkmak istiyor. Yani sahabeye komşu olmak istiyor. Sırat köprüsünden anında geçmek istiyor. Bir sabah namazının farzı ne kadar ise ben de mahşer meydanından Sırat köprüsünde o süratle geçeyim, hemen cennetteki saraylarıma yerleşeyim diyor. Mükafatı, ödülü istiyor. İnsanın böyle bir özelliği var ama bunun için dünyada çalışmak lazım. Başkalarının imanlarına, hidayetlerine aracı olmak lazım, vesile olmak lazım. Cenab-ı Hakk'ı hatırlatmak, hatırlamak lazım, hatırlatmak lazım. Gaflette olmamak lazım, huzur makamında olmak lazım, Kur'an okumak lazım, anlamak lazım, tefsir okumak lazım, salavat getirmek lazım, istiğfar etmek lazım, tövbe etmek lazım.
Peygamberimize çokça bolca salavat-ı şerifeler okumak lazım. İbadetlerimizi aksatmamamız lazım. Böyle bir fıtratımız var. Ücret alındığı zaman veya mükafat tevzi dağıtıldığı, tevzi edildiği vakit rekabet, kıskançlık mikrobu oynamaya başlar. Fakat iş zamanında, hizmet vaktinde o mikrobun haberi olmuyor. Yani falanca kardeşimiz namazında, niyazında, sabikundan olmuş, dünyada, hayırda, hasenatta çok önde. O zaman hiçbir kıskançlık yok. Ama o kardeşimiz işte cennette çok büyük ücretler alacak, mükafatlar alacak, çok büyük makamlara çıkacak, Cenab-ı Hak çok büyük ödüller verecek dendiği zaman ben de istiyorum. O zaman bizde bir mikrop var. Kıskançlık mikrobu var. Yani ödül, mükafat, ücret verileceği zaman, mükafat tevzi edileceği zaman ne oluyor? Rekabet, kıskançlık mikrobu oynamaya başlar. Ben de o makamları elde edeceğim, ben de o cennetlere gideceğim, ben de o kadar huri istiyorum, ben de o kadar köşk istiyorum, saray istiyorum gibisinden ne yapıyor? Bir rekabet, kıskançlık mikrobu oynamaya başlıyor. Ama iş zamanında o kardeşimiz dünyada ne kadar zorluklar çekti, çileler çekti, meşakkatler çekti, işte şeytanla cihat yaptı, nefisle cihat yaptı, mücadele etti, uğraştı, hevasıyla, hevesiyle ne yaptı? Cihat yaptı, onlara engel oldu. İş zamanında, hizmet vaktinde o mikrobun haberi olmuyor. Sen yan gelip yaptın, her şeyi yattın, yan gelip yattın, her şeyi aksattın. Sen de o ödülleri, o mükafatları istiyorsun. Böyle olmaz. Bir de ibadetlerde rekabet edilmemelidir. Olduğu takdirde ihlası kaybolur. Ve o rekabeti yapan halkın takdir ve tahsinleri gibi dünyevi bir mükafatı düşünür. Zavallı düşünmüyor ki o düşünce ile amelini ademi ihlas ile iptal eder. Yani bazen bir kardeşini kıskanabiliyorsun. O işte çok güzel sohbet yapıyor, çok güzel ameller icra ediyor, salih ameller yapıyor. Ondan sonra sen de onun aynısını yapmak istiyorsun. Ama bunu Allah rızası için yapmıyorsun. Orada ne var? Bir rekabet var. O yaptı, ben de yapacağım. O şu kadar zekat verdi, ben de vereceğim. O şu kadar işte oruç tuttu, ben de tutacağım. İşte o şöyle işte tebliğ yaptı, ben de yapacağım. İşte şunu yaptı, bunu yaptı, aynısını ben de yapacağım. Burada bir rekabet varsa, Allah rızası yok ise o zaman ne oluyor? İhlas kayboluyor. İbadetlerde rekabet edilmemelidir. Olduğu takdirde ihlas kaybolur.
Yani o rekabeti yapan ne yapmış oluyor? Halkın takdir ve tahsinleri gibi. Halk beni alkışlasın, takdir etsin, insanlar beni sevsinler, görsünler, beğensinler gibi dünyevi bir mükafatı düşünür. Yani dünyada ücretini almış olursun. Allah muhafaza, Allah rızası lazım. İhlas lazım, samimiyet lazım. Ahireti talep etmek lazım, cenneti talep etmek lazım. Zavallı düşünmüyor ki o düşünce ile amelini ademi ihlas ile iptal eder. Yani bu kadar zekat verdin, oruç tuttun, namaz kıldın. Sırf rekabet yüzündense, işte o kardeşini geçmek için, onunla mücadele için ise ihlassızlıkla, ademi ihlas ile ne yapıyorsun? O yaptığın amelleri, salih amelleri, görünüşte bakiyat-ı salihat olan o amelleri iptal etmiş oluyorsun. Onlar batıl oluyorlar. Ahirette de bu manada ne olmayacak? Senin işine yaramayacak. Seni cennete götürmeyecek. Rabbim bizleri bu manada ibadetlerde rekabet edenlerden eylemesin. İş zamanı, hizmet vakti çalışkan olanlardan eylesin. Bu manada ameline güvenenlerden, ucup içerisinde olanlardan eylemesin. Havf ve reca arasında olanlardan eylesin. Korku ve ümit arasında cehenneme gitmekten de korkacağız ama cennetten de ümidimizi kesmeyeceğiz. Allah'ımıza hep hüsnü zan edeceğiz. Çünkü o bizim hüsnü zannımıza göre amel edecektir. Rabbim beni bağışlar, affeder. Ben tövbe ediyorum, istiğfar ediyorum. Günahlarım çok ama pişmanım. Ya Rabbi sen beni affet. İnşallah beni cennetine sokacaksın. İmanla öleceğim inşallah. Seni çok seviyorum. Elimden geldiğince ibadetlerimi yapıyorum, haramlardan uzak durmaya çalışıyorum gibi bir amel içerisinde, eylem içerisinde, icraat içerisinde olalım. Rabbimize hüsnü zan edelim. Affedileceğimize, bağışlanacağımıza dair, cennete gideceğimize dair inşallah günahlarımız denizlerin köpükleri adedince de olsa Rabbimiz onları inşallah ne yapacaktır? Bağışlayacaktır. Ya gâfire men istagfara, ya gâfire men istagfara, ya gâfire men istagfara. Yeter ki biz mağfiret dileyelim. Rabbim inşallah mağfiret edecektir. Hüsnü zan sahibi olalım. Rabbim bizleri es-sebebi kelfail yapsın. Başkalarının imanlarına, hidayetlerine vesile kılsın. Sebep olan yapan gibidir. Bu videoyu paylaşalım. Başkalarının hidayetlerine vesile olur inşallah. Tesir yaratacak olan Allah'tır. Şahs-ı maneviden hissemizi ziyade eylesin. Allah'a emanet olun.